Meclis toplantımızda Talas Belediyesi'nde bu ay hobi bahçeleri ile alakalı belediye başkanımız bir görüşme yaptı. Bizim kendilerine geçen sefer sunmuş olduğumuz hobi bahçeleri önerileriyle alakalı açıklamalarında artık hobi bahçeleri yapmayacaklarını, iyi niyetle kurmuş oldukları bu sistemin 10 yıl boyunca içerisinden çıkmayan vatandaş nedeniyle kötüye kullanıma sebep olduğunu, onun yerine yeni bir uygulama getireceklerini, arsa tarzında yeni bir oluşumla yine 150 metrekarelik oturum alanında 750 metrekareyi 5'e bölerek insanlara hobi bahçesi tasarlayıp ama bunu satış yöntemiyle sunacaklarını bahsettiler. Yani yeni hobi bahçeleri planlamıyoruz. Onun yerine tamamen satışa dayalı bir sistem oluşturacağız bundan sonrasında gibi bir algı oluştu. Bizde de şöyle bir handikap açıkçası soru işaretleri geldi aklımıza. Şimdi belediye nezdinde olduğu zaman bile henüz yönetmelikle alakalı sıkı kurallar uygulanmıyorsa bundan sonrasında bu vatandaşa satıldığı zaman bu küçük alanlar herhangi aykırı bir durumla karşılaşıldığında, ki bu konuyla alakalı çok fazla şikayet var, işte gece alkolüydü, uygunsuz misafirlerin gelmesiydi tarzında. İnsanlara satıldığı zaman, özel mülk olduğu zaman bunların önüne nasıl geçeceğiz? Aile yaşantısı alanındaki yerlerin kötüye kullanımıyla alakalı herhangi bir önlem alınabilecek mi? Çünkü özel mülkiyet olduğu zaman bu tarz konularda müdahale etmek ne yazık ki daha zor olacak. İkinci bir husus, zaten hobi bahçelerinin amacı emekliye ya da çok daha düşük geliri olan insanlara yönelik bir uygulamaydı. Hani yılda 5 bin lira verenler ne yazık ki şu anda kötüye kullananların 25-30 bin liraya kiraladıklarını duyuyoruz. Fakat yeni sistemde satın almaları olacak. Buna emeklinin gücü nasıl yetecek? Gerçekten 17 bin kişi sırada bekliyorken bu insanlara bir cevap vermek yerine satış getiriyoruz tarzında ne yazık ki çözümsüz bırakmak bizim belediyemize yakışacağını düşünmüyorum. Tekrardan bunu bir göz önüne alarak vatandaşın talebi doğrultusunda yönetmeliği uygulayacak güçlerini tekrar akıllarına getirerek vatandaşın talebini cevaplandırmalarını istiyoruz. Teşekkürler. Takdir kamuoyundur.